Merhabalar, ben Katre. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an saat 7.30. 10 dersine gideceğim. Hazırlandım. Birazdan son dokunuşlarımı yapıp durağa geçiyorum. Böyle kısa bir vlog çekeceğim bugün. İyi seyirler. Bugün tek bir tane dersim var. O da matematik, yani bir de matematikten sonra canlı dersim var. Geçen hafta matematik dersine gittik. Baya böyle ders başlamasına 5 dakika var. Sınıfta 80 kişi oturmuş hocayı bekliyor. Bir adam geldi, hoca göndermiş. Şey dedi. Hoca hastaymış, gelmeyecek derse ve başka hiçbir ders yok. Bütün herkes çıktı bir daha yurduna giden yurduna, evine giden evine. Ve ders için 2 saat yol gidiyoruz. 2 saatte dönüyoruz. 4 saat ve hoca gelmedi. Her neyse, demek istediğim şey şu. İnşallah bu hafta gelmemezlik gibi bir şey yapmaz. Sabah özellikle ÖBS'ye girip baktım ki hoca mesaj atmış mı? Mesaj yoktu yine. Öyle yani. Bu sefer bizim evin oradaki durağa gitmiyorum. Biraz yürüyorum. Çünkü sabah otobüs o kadar dolu oluyor ki bir saat ayakta gitmek yoruyor. Çanta da ağır yani. Öyle. Bir de sabah ya sesim de bir garip çıkıyor, bir garibime gidiyor böyle. İnşallah sınıfta böyle çekinmem video çekmek için. Çekinmezsem video çekerim sınıfta da. Ama sınıfta böyle genel bir çekeceğim yine de. Otobüs yine dolu, ayakta kaldım. Şimdi diğer otobüs durağına geçiyorum. Otobüsün kalkmasına 20 dakika var daha. Neyse gider beklerim. Ve otobüs o kadar doluydu ki asla diğer durağa yürüdüğüme değmedi. Erken bindiğime değmedi. İnşallah bu diğer otobüste otururum da. Vallahi yoruldum ya. Otobüsten indim. Şu an kampüsteyim, fakülteye doğru yürüyorum. Gerçekten Kartepe'ye gelince hava net, yani bilimsel değil ama hissel bir şekilde 5 derece düşüyor çünkü dondum yani, bayağı dondum. Bir de Kampüsten yani kampüse gelince fakülteye kadar rahat bir 15 dakika yürüyoruz ya. Yani hızlı yürürsen 10 dakika falan da. Bir de sınıf feci kalabalık. Yani sınıfa erken gitmek lazım ki yer kapasın, yoksa kalırsın ayakta. Ama şöyle bir gerçek var. Buraya gelince oksijen seviyesi artıyor ya. Şuraya bakın. Yani Dağ bayır ova. Birazdan şey göstereceğim. Ay konuşamıyorum. Birazdan şey göstereceğim. Tam bizim fakülteye girerken Amazon <laughs> ormanları misali bir yer var. Bekliyorum. Bakalım ne zaman orayı biçecekler, şey yapacaklar. İşte buralar hep sana bahsettiğim yerler Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. O kadar uykum var ki otobüste bir uyuyayım dedim. Sonra gözüm kesmedi. Yani gözüm daldı da gözüm kesmedi dedim. Şimdi uyanamam falan. Çünkü Kartepe'nin şeyini, durak mantığını daha çözemedim. Ve bir rahat bir ay daha gidip gelmem lazım. Yani uyurken hissedemiyorum. Oha! Biçmişler. Şeyde burası bayağı kapalıydı. Normalde buradaki bütün yeşillikler birbirine giriyordu. Böyle ellerimizle açıp giriyorduk da. Biçmişler burayı. Dersin başlamasına daha bir saat var. 10 aydır falan gerçekten ciddiyle çok uzun zamandır elimde bir tane kitap vardı. Onu sonunda bitirdim. Şimdi yeni bir kitaba başlıyorum. Şuna. Kalan bir saatte de onu okuyayım bari biraz yarılarım, şey yaparım. Arkadaşlar sizi Sinem'le tanıştıracağım. Merhaba. Sinem. <laughs> Biz hocanın geleceğine olan inancımızı kaybettik.
Üzereyiz yani.
Evet. Amfiler o kadar rahatsız edici ki. Sinem amfide oturuyor. Solak. Solak olduğu için. Birazdan İrem gelecek. Bir de Ceren var. Ceren arkada oturuyor ama.
Ceren.
Uyuyacağım dedi. Vlogta çıkmanda bir problem var mı? Senin var mı?
Ay ben de kameramı getirdim. Sen niye kameranı Bilmiyorum.
Bir kere çekin arkadaşlar. İrem'i tanıştırayım sizinle. İrem. Tanıştırayım. Ve Ceren.
Ben de önceden tanışmıştım zaten.
Sözde okul vlogu diye açmıştım. Biz Ormanya'ya gidiyoruz. Hoca ders işlememek için.
Hoca değil, öğrenciler gibi.
Evet, İrem bugün bize şey yapıyor. Rehberlik yapıyor. Evet, sendeyiz İrem.
1970'lerden kalma
Nostaljik. Bin de yer kapalım. Hadi geç. Yer kapalım. Şuraya otur. Otur otur. Çek çek çek. Ya şuraya
gelin. Evet, yer bulduk.
Normal otobüste oturamayınca bizim sefillik. Hop. Uzun yolculuğun ardından Ormanya'ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama öyle bakarsanız ben utanıyorum. Bugün önemli bir gün herhalde. Herkes birbirini çekiyor. Rektörümüzün eşliğinde yürüyoruz topluca.
Abi. Babamız.
Güzel ikramlıklarla beraber. Çene suyu. İrem geç fotoğrafını çekeyim.
Diğer tarafa. Diğer taraf. Evet, şimdi öne doğru.
Yürüyüşte birinci kilometreyi <laughs> tamamladık. Nasıl hissediyorsun Sinem?
Ben yoruldum ya. Alışkın değil benim bünyem böyle yürümeye.
Evet, yürüyüşte 1,5. kilometreye geldik. Ceren sendeyiz.
Babam çünkü anladım. Çok güzel hissediyorum. Ciğerlerimiz açıldı. Biraz sıkıcı.
Yürüyoruz, oksijen, hava, dağ bayır, çimen çimen.
Arkadaşlar
Neler deniyor?
Sınırları çiğniyoruz.
Şu an kapatabilirsin.
Aa. Saçlarım uçuşurken.
Ceren şuraya gelir misin? Geliyor. Aman Allah. Yürüyüşün sonuna geldik. Bizim beslenmeler. Şimdi yürüyüş bitti. Nasıl geçti Sinem?
Güzel ya. İdare eder. Allah razı olsun okulumuzdan.
Ceren çeviriyorum ama okey misin?
Çevirme.
İrem sendeyiz.
Çok uzun değildi yani, yeterliydi ve sandviç olmadığı için ben bayağı üzüldüm ama varmış.
Var mı? Yemek yeme evine git. Geriliyorum ya.
Tamam, yapmıyorum. Afiyet olsun. Kapatabiliriz. Alperen, yorum yapacak mısın?
Video gel. Yürüyüşü yorumla.
Çevir.
Yap, benim yürüyüşü yorumla.
Merhaba.
Yürüyüşle ilgili.
Kangurular çok tatlıydı.
Kanguru
Bu
Bu arada gözükmüyorlardı.
neredeydi? Gördün mü sen
Normal.
ben fotoğrafını videosunu da çektim.
kanguru?
Hayır ama bak normalde şeydi. Orası çevriliydi. Böyle onlar açık alandaydı, gidip görüyordun.
Evet, bayağı böyle yanın dibine yaklaşıyordum, değiştirmişler bunu.
Videosunu çektik biz.
Bayağı şey yapmışlar.
Bilmiyorum, ben bayağı gördüm.
Biz sadece deveyle şeyi gördük.
3 tane hayvan gördüm.
Biz dibine girdik.
Ceylan gördük.
Ha siz.
Çitlerin arasından bak.
Ama yine de çitler var yani, gözünü sokuyorsun ki göresin yani.
Evet, öyle yap.
Eskiden öyle açıktı üstü falan.
Sınıfta neler oluyormuş ve sadece bizim haberimiz yokmuş.
Uyuyormuşuz galiba.
<laughs> Bir tek ders dinleyen biziz herhalde, ben anlamadım.
Olabilir. Gerçekten olabilir bu arada.
Bizim dışımızda Ceren de olmasa.
Ceren gerçekten.
Ceren. <laughs>
Ceren bizimle kadın bilgileri paylaştığın için teşekkür ederiz.
Şu an bize çay almaya gittiler İrem'le birlikte.
Evet. Çok iyiler.
Biz de oturuyoruz. Alanımızı da gösterelim. Ve yemeğimizi yedik. Böyle yeşillik alan.
Kaliteli bir yemekti.
Bence güzel vakit geçirdik diye düşünüyorum.
Evet. Gerçek üniversite ortamı.
Evet. Yani böyle benim ellerim hemen mosmor oluyor bir de.
Katre biraz üşüyor ama.
Bak eli sıcak. Benim elim hep soğuk. Hep işte.
<laughs>
Edep.
Sen de güzel şeysin.
Öyle yani arkadaşlar. Bugün evden söve söve çıktım. Bu koca ders işler mi işlemez mi, yine işlemedi bu arada. Hemen Ormanya'ya geldik.
4. hafta bir de.
İşte bak neyin faydası? Köyde okumamızın faydası.
Gezdiriyorlar böyle tatmin olalım. <laughs>
<laughs> Bu arada bizim kampüse çok benziyor.
Yani çok da şımarmamızı istemiyorlar herhalde Katre.
<laughs>
O da olabilir.
Kendi habitatlarından çıkmasınlar diye. <clears throat> Öyle yani oturuyoruz beraber.
Evet.
Bence bir şey diyeyim mi? Biraz sosyalleşsek, insanları tanısak daha şey olur böyle.
Eğlenceli olur.
Eğlenceli olur, bir de insanları tanımış oluruz.
Evet.
Kimseyi tanımıyoruz.
4. hafta oldu yani bir de.
Yani bir dördümüz, bir de birkaç arkadaş işte. Öyle.
Yazık halimiz.
Sinem böyle videomda bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Ne demek? Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Hemen
<laughs>
Çaylarımız. Ceren çayı dökme.
Ama böyle alma.
Döndüm dolaştım.
Duman sağ. Döndün dolaştın ve nereye geldin?
Havacılık Kulübü'ne.
Kürkçü dükkanına.
Evet.
Bana geldim.
İrem. Kulüp başkanımız. Ablamız.
Katre ne diyeceğim, ne demem gerekiyor şimdi senin abonelerine?
Bilmem.
Üye olur musunuz?
Ya, yok şey kulüp değil bu İrem.
Pardon. Neyse. Bizi bulun arkadaşlar.
Öyle. Bizi bulun.
Instagram'dan Katre'ye abone olanlar Instagram'dan bizi de takip etsinler.
Evet.
Aşağıda linke bırakacağız.
Yalan söylüyor.
Benim vlog gel.
Vlog çekiyor.
Merhaba.
Kerem arkadaşlar.
Ben Kerem, Havacılık Kulübü'ne bu sene katıldım. Şaklaban oldum kulübün. Soytarısı oldum.
Video çekmeyi çok seviyormuş arkadaş.
Evet. Anksiyetesi olmayan tek kişi benim burada.
Yo yani ben
Bir de Katre.
Yo.
de varım.
Yo. İrem yok ama. İkimiz var.
Yok İrem de bir video çekti yine.
Bu arada benim kebapçı taklidim.
Abi senin yüzünden
Hiçbir kebapçı öyle bir şey yapamaz.
Hoş geldiniz. <laughs>
1.90 kumral erkekleri ben davet ettim. Ben davet ettim.
Ama ben orada bir şey diyeceğim.
Belki gelirler.
Doğru.
Ben de davet edebilirdim. Nerede? Ama 1.90 bana çok uzun kaçıyordu. Sana daha uygun.
Ha, bana uygun değil mi?
Sana daha uygun. Ama ben nasıl göreyim 1.90 çocuğu?
Ne alakası var abi?
1.90 istemedim. Ben 1.80 üstüne okeydim.
Bence 1.90 ideal.
1.80 Hayatım 1.90 çocuğa merdivenle mi çıkıp bakacağım yüzüne ya?
Yani şimdi boya göre değişir tabii.
Yani.
Hayatım ya çok da fark yok aramızda. Şimdi senle benim aramda 5 santim oynuyorsa atıyorum.
Tamam İrem, tamam.
Şarkı bitti.
Bugün sözde okul vlogu diye açtım ama çok alakasız bir vlog oldu.
Ama çok güzel bir gün.
Bugün vlogumda
Bir dakika, videoda söz almak istiyorum. Konser iptal oldu ya, tekrardan olacak bu sefer gelin.
bir daha geliriz diyenler, gelmeyiz diyenler.
Biraz geliriz değil. Sinem sen de.
Vloguma destek olan Sinem, Ceren, İrem ve onu zaten tanıyorsunuz.
Ailenecek. Ben yokum. Ya bak var ya. Seni yine zorbalayacağım videolarda.
Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Ben kapanış yapacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Var ya pertim çıktı. Tam 2 saattir otobüsteyim. Oturacak yer yoktu. Yere çöktüm. Yer soğuktu. Karnım ağrıyordu falan. Ama bugün güzel bir gündü. Neşeli bir gündü. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda, bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.